Merhaba, ben Amasya Suluova Deveci Köyü'nden Alişan Kaya. Soğan ekimi yapıyorum. Senelik seksen yüz dönüm arası soğan ekiyoruz. Ziraat mühendislerimizin tavsiyesiyle Acto Farm kullanmaya başladık. Bitkilerimiz hani gelişmiyordu. Yavaş ilerliyordu, hastalıklar falan oluyordu. Ama ürünü kullandık, gayet memnunuz. Köklerimizde olsun, hani ürünümüzün yaprağında kendisine gelişimde olsun gayet güzel. Döneme iki yüz elli cc uygulama yaptım. Bu arazim dolu yedi ama dolu yemesine rağmen kullandığım ilaç sayesinde çok çabuk toparladı. Dolu etkisini neredeyse yok denecek kadar aza indirdi. Hani soranlara da şiddetle tavsiye ediyoruz. Ben kullandım, denedim, memnunum. Sizlere de tavsiye ederim.